Merhaba Selin kanalının çok değerli ve sevgili takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın son çalışmaları ile ilgili haberlerle geldim. Bir etkinlik düzenleyecekler, tüm detaylar haberimde. Videoya geçmeden önce şunu unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve beğen butonuna basın. Barış Baktaş çiftçinin katıldığı parti eğlenceli. Ve Yağmur Yüksel, İstanbul'un ünlü eğlence merkezlerinden birinde kutlama yapmak için bir araya geldi. Yağmur Yüksel'in doğum günü magazin dünyasında büyük olay oldu. Yağmur Yüksel'in doğum günü için coşkulu bir kutlamayla başladı. Ancak ilerleyen saatlerde yaşanan olaylarla gündem değişti. İlk kez sette yakınlaşan çift Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel. Yağmur'un doğum gününü ilk kez meydandaki arkadaşlarıyla kutladı. Fakat bu kutlama sadece bir başlangıçtı, çift, geceyi bir eğlence merkezinde sürdürdü. Orada alkolün etkisi altında meydana gelen olaylar yaşandı. Dergi dünyasının odak noktası. Kutlamaya katılanlar arasında yakın dostlar ve iş arkadaşları. Gece ilerledikçe Barış Baktaş ve Yağmur dans pistine çıkan Yüksel, samimi danslarıyla dikkat çekti. Ne zaman? Dansı, eğlence merkezinin sosyal medya hesaplarında paylaşılınca olay büyüdü. Tüm gece süren eğlenceli parti, ikilinin aşklarını daha da perçinledi. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel. İkili geceye dans hareketleriyle damga vurdu. Gelecekte kendilerini neyin beklediğini merak etmeye başladılar. Dergi dünyası. Bu çiftin romantik gelişimini yakından takip ediyorum ve yeni haberleri merakla bekliyorum. Gece geç saatlerde yaptıkları samimi danslara tanık olanlar, bu olayın dergi dünyasında büyük etki yaratacak. Özellikle merak konusuydu. Barış Baktaş'ın eşi Gülüm Baktaş nasıl bir hamle yapacaktı? Heyecanla bekleniyor. Gülüm Baktaş'ın kocasının samimi dansı karşısında nasıl davranacağını ve nasıl davranacağını görmek için. Bu olay çiftin ilişkisine yansıyacaktır. Bu son doğum günü kutlaması bunu daha da pekiştirdi. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in magazin gündemindeki yeri sırasında ikili, samimi dans hareketleriyle tanındı. Gülüm Baktaş'ın tepkisi merakla bekleniyor. Önümüzdeki günlerde bu çiftin ilişkisinin nasıl gelişeceğini görmeye devam edeceğiz. Dergi dünyasının yakından takip etti. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve kanalımı paylaşmak için. Yakında görüşmek üzere, bizimle kalın.